Arkadaşlar herkese bilenium kanalından selamlar. Tekrar iyi bayramlar herkese. Öncelikle videolarımızın devam edebilmesi için kanalımıza abone olmayı ve üye olmayı lütfen unutmayın. Çok değerli bizim için. Bize verdiğiniz destekler bizi hayatta tutacaktır, canlı tutacaktır. Öncelikle onu söyleyeyim. Şimdi bugünkü hisse analizlerimize yeşil GYO ile başlayalım. Şimdi önümüzde haftalık bir grafik var. Yaklaşık 2019 yılından itibaren ve 2018'den itibaren haftalık olarak baktığımızda hissenin diplerinin yaklaşık 0.27-0.30 kuruşlar olduğu düşünülürse ve geldiği noktada yaklaşık 2.28'ler gördüğü en tepe yaklaşık son 2-3 yıl içerisindeki ciddi bir marj. Şimdi 2.28'lerden tekrar 1 TL'lere gelen, yani %100'ün üzerinde bir değer kaybıyla gelen bir hisse ve sonrasında da biraz son 3 haftada 4 haftada bir tepki verme çabası içerisinde. Haftalık MACD'ye baktığımızda dipten o toparlanmayı net olarak şu an için görüyoruz. Fakat bana henüz MACD haftalıklarda al sinyalini henüz üretmemiş durumda. Fakat haftalıkta şöyle bir durum var arkadaşlar. Eğer bu bizim kısada şu şekilde bir düşenimiz ise haftalıklarda son 2 hafta içerisinde o düşen haftalık düşüş trendini kırdığını söyleyebilirim. YGYO için. Bence bu şu an için bir pozitif gelişme. En azından yani 1 TL'lik fiyatlardan yaklaşık 1.35'lere, 1.36, 1.37'lere geldiği için yani %37'lik, %35'lik bir artış potansiyeli de yarattığı burada görülmekte. Şimdi bundan sonrası için veya geçmişine bakacak olursak ne tarz hareketler yapabildiğini öngörebilmek için dikkat ederseniz genelde şu şekilde bir yapı sergilemiş. Gelmiş, tepki vermiş, tepki vermiş, tepki vermiş ve şu an yine düşüş aşamasında ve bu düşüşü nerede sonlandırdığı veya nerede sonlandıracağı bence çok önemli. Ki benim kendi fikrime dayanarak şu noktalar artık ben 2021 yılından itibaren şu bölgeyi dip olarak kabul edebilirim. Yani 1 TL dolaylarını. Zaten 1 TL'nin altında hisse bence kesinlikle stop olunması gerekir. Onu da belirtmiş olayım. Şu an haftalık grafiklere baktığımda o dönüşü net olarak görebiliyorum. Fakat bu son haftaki mum bir önceki mumu da kapsamadığı için, yani şu mum şuraya kadar inmediği için de bence yine pozitif bir gelişme. Onu öncelikle haftalıklar üzerinden yorumlayalım. Şimdi şunu kaldıralım. Şimdi günlük grafiklere baktığımızda arkadaşlar Buraların ben dip olduğunu ki son 3 muma bakarak söylüyorum. Şuradaki şu bölgedeki mumlara baktığımızdaki şu toparlanma veya daha aşağı gitmeme çabasını net olarak söyleyebiliyorum. Şimdi kısada baktığımızda arkadaşlar hisseye şu şekilde küçük bir trend çizip bu trendin altına sarktığı durumlarda tekrar kötü bir senaryodan bahsedebiliriz ki bence önümüzdeki hafta için yaklaşık 1.19'lar seviyesi bence kritik. 1.19'lar altında kapanış yapmaya başlar ise hisse tekrar 1 TL'li seviyelere kadar bir geri çekilme fırsatı potansiyeli yaratabilir. Bu sebepten çok önemli. Şu trendi koruyup bu trend üzerinde daha yukarılara atmasını beklememiz lazım. Tabii hissedeki bilanço veya haberlere açıkçası bakmadım. Şu an için sadece teknik olarak yorumluyorum hisseyi. Onu da belirtmiş olayım ki günlüklerde de MACD'nin al sinyali ürettiği ve üretmeye başlayacağı net olarak söyleyebilirim. Fakat bu 1.35, 1.36'lardan yaptığı son 3-4 mum bence biraz düzeltmeydi şu yükselişin ki dikkat ederseniz 1.15'lerden 1.30'lara gelmiş sanırım. Tavan da olmuş olabilir. Tam bilmiyorum o tarihi. Bu sebepten dolayı ki bunun biraz sönümlenmesi ve burada biraz dinlenme çabası içerisinde olduğunu net söyleyebiliriz. Fakat hisseye baktığımızdaki MACD indikatörü de bana şu an için olumsuz bir durum olmadığını söylüyor. Fakat şöyle bir çizgi çizersek arkadaşlar dipten kabaca bizim YGYO için şu paternde, şunu uzatayım hatta ve şunu da uzatayım şu bölgeyi. Evet, şöyle kesiştireyim. Aynen. Bizim şu patern içerisinde mutlaka yukarıları deneyip buralardan belki geri dönebilir ama bir şekilde burayı kırıp buradan yukarı gitmesini umut etmemiz gerekiyor. YGYO için. Onu da belirtmiş olayım ki üst bu yükselen kanala geçiş yapabilmesi için önümüzdeki hafta içinki yaklaşık değerleri 1.55 ve üstü. Onu belirteyim. Bir sonraki hafta içinde yine 1.65'ler civarı bizim için kritik. Yani şu üstteki kırmızı çizgiyi aşıp kendini üst banda atabilirse bence hisse için çok daha olumlu şeyler söyleyeceğiz. Aksi takdirde bu az önce çizdiğim şu kırmızı diagonal yapının uca kadar devam etme olasılığı var. Ve aksi durumda bu çizdiğim alttan kırmızı renkle destek üzeri çalışmazsa ve destek kırılırsa kendimizi tekrar 0.98'li seviyelerde de bulabiliriz. Onu da belirtmiş olayım. Şimdi bu videomuz içerisinde bir de Atakule Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na bakalım. Onu da çok soran arkadaşlarımız var. Şimdi AGYO'daki durumu bakın hemen Fibonacci geldi. Şunu kaldıralım, kafamız karışmasın. Şimdi şu noktaları da kaldıralım. Hatırlarsanız ben en son videomda şu çizdiğim kırmızı ki şunun rengini değiştireyim.
Şöyle bir mavi yapayım. Hatta puntosunu şöyle 2x yapayım. Şu bölgelerin önemli destek olduğunu söylemiştim. Dikkat ederseniz arkadaşlar tam çizememiş de olabilirim zaten eğriyi. Yani şu bölgeler yaklaşık. Evet. Şu bölgeler bizim için kritik. Ki bu bölge ne? Yaklaşık 2.50 bölgesi. Ve şu an haftayı da 2.51'li seviyelerden kapatmış durumda. Şimdi bizim için en önemli şu an hedef şu üstteki aradaki kırmızı, şunları da kaldıralım hatta. Şu an için bence onlar için erken. Şunu da kaldıralım. Şu formasyonun nereye kırılacağını zaten ben bir önceki videoda anlatmıştım. Olumsuz durumda bu seviyelere kadar gelebileceğini bahsetmiştim ki açıkçası beklentime paralel bir geri çekilme yaşadı. Fakat AGYO'daki durum biraz bana yani düşecek olsaydı arkadaşlar, bakın samimi olarak konuşuyorum, düşecek olsaydı çok daha aşağılara gelebilirdi ama birileri bu hisseyi bu fiyatlarda tutuyor. Net olarak onu söyleyebilirim ki MACD de zaten bana onu söylüyor ve MACD'nin de yine bana şu an hafiften al sinyali ürettiğini net olarak söyleyebilirim. Bizim için şu an için en önemli hedef şu an için yaklaşık bu seviyelerden eğer yukarı tepki verirse 2.90'lar diyebilirim. 2.90'lar çok kritik hissede. Eğer buradan geri alabilecek bir tepkiyle 2.90'lara yükselebilirse şu alttan gelen ara yükseleni kırıp kendisini tahmini olarak 3.25'li seviyelere kadar bir çıkarma marjı var. Onu da net belirteyim. Şu an için hedefimiz 2.90, sonrasında da yaklaşık 3.25 seviyesi ki zaten eğer oralarda da tutunabilirse ve biliyorsunuz bir bedelli sermaye arttırma olayı var. %14 bedelli sermaye vermişti. Onun tarihi SPK'dan henüz çıkmadı ve biz de o haberleri bekliyoruz. Yani şu şekilde bir formasyonla bizi 3.25, 3.30'lara kadar çıkarabilecek ve sonrasındaki haber akışlarına göre bu yukarıdan gelen mavi direnci kırıp kırmamasına dikkatle bakacağız arkadaşlar. Eğer bu mavi direnç kırılırsa tahminim bizi yaklaşık 4 TL'li seviyelere kadar bir potansiyel götürebilir. Şu an için sadece benim öngörüm ki bu bölgedeki oluşan şu dip veya şu yoğunlaşma çabası 4 TL'lerde son bulabilir. Bu sebepten de dikkatli olmakta ben fayda görüyorum ama AGYO'nun 2.50 üzerindeki hareketleri bizi minimum 2.90 veya 3.20 bandına taşıyacak gibi duruyor. Tabii hissedeki bilanço haberleri ve bölünme haberleriyle birlikte ben bir şeylerin daha da netleşeceğini düşünüyorum Atakule Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı için. Şimdi hareketli ortalamalara bakalım hızlıca.
20 günlük ve 50 günlük ortalamalara bakalım. Şimdi hissenin arkadaşlar 20 günlük ortalaması 2.62'lerde, 2.63'lerde, 50 günlük ortalaması da 2.92'de. Bakın şu kırmızı çizgiye çok yaklaştı. Yani aslında 2.65'ler, 2.64'ler üzerinde kalıcılık sağlayabilirse hisse bir 2.90, 2.95 denemesi yapacak gibi duruyor. Aksi takdirde bakın 2.50'ler kırılırsa aşağı yönde bizi tekrar 2.15'li seviyelerin bekleyeceğini de net olarak söyleyebilirim. Eğer bu seviyeler tutmazsa yine bizim formasyonumuz şu şekilde bir formasyon olup belki buradan iki dilip alıp buradan itibaren bir yukarı çıkışta sergileyebilir. Bu sebepten de ben de dikkatli olmakta fayda görüyorum Atakule Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı için. Arkadaşlar bilenium kanalı olarak YGYO ve AGYO'yu analiz ettik. Kısaca yorumladık. Umarım başarılı bir analiz olmuştur. Çok fazla video çekemiyorum çünkü video çekemememin sebebi upload hızlarımın çok çok düşük olduğu. Upload hızlarımın 2,5-3 saatlere vardığı için bir videoyu açıkçası çekmem, yüklemem 3,5-4 saatimi alıyor arkadaşlar. Bu sebepten dolayı da sizlerin affına sığınıyorum. Herkese iyi bayramlar şimdiden tekrardan.